Ha ben sana diyor muyum ki arkadaşlar bizim sohbete gelenler mahşerde buluşalım, ben cennetten özel biletlerim var. Sizi özel yere yerleştirmeden ben girmeyeceğim falan. Ben Şah Nakşibend miyim? Kaddesallahu. Şah Nakşibend ne dedi? Ben Rabbimden söz aldım. Hem de şeye söyledi. Huriler geldi, kabirde gömüldü. Gömülürken keşif ehli bizzat bulunuyordu o zaman veliler. Kırıla gidiyor hep Şah Nakşibend'in cenazesinde. Bütün evliya orada. Baktı ki bedeni şerifi toprağa veriliyor. Efendim ruhu şerifiyle manevi tarafı tahta oturtuluyor. E, huriler geldi kemal edeple. Efendi Hazretleri biz sizin için yaratıldık. İki tane geldi. Dediler ki biz sizin hizmetiniz için bu kadar hasretinizi çektik. Şimdi kavuştuk. Ne hizmet buyurursunuz? Falan. Ne buyurdu onlara? Ben Rabbimle sözleşmem var. Bana cemalini göstermeden, bir de bana intisap eden, yoluma giren ihvanımı, müritlerimi elimle cennete yerleştirmeden hiçbir cennet nimetinden istifade etmeyeceğim. Ha bu Şah Nakşibend'dir. Kaddesallahu sirruhu.